Derken uzatmayayım. Sabah olmuş ama ipin hesabı bitmemiş. İp devam ediyor. Sabahleyin anlaşma gereği bunun tarafını açıyorlar. Kalk diyorlar. Tabii kalkacak hal yok. Dizin bağları çözülmüş. Tutuyorlar omuzundan kaldırıyorlar. Hiç bitmiş. Şey yok. Bunu alkışlıyorlar artık kasabanın en zengini sen oldun diyorlar. İstemem istemem. Hepsi sizin olsun diyor. Ben bir ipin hesabını veremedim diyor. Bu kadar malı nasıl vereceğim? Sizin olsun diyor. Tabii bu kıssadan malımız olmasın anlamı, yani öyle onu demek istemiyorum. Az önce ne söyledim? Helaldan kazanıp helala harcadığının hesabını verebilirsen deniz kadar malın olur. Deniz kadar. Ama bunun hesabını veremeyeceksen bir ipin bile olmaz. Ya Rabbi sen bize yardım eyle ya Rabbi. Cemaat, söze başlarken ne söyledim? Uyuma. Yarın toprak altında olacağız. Allah bize kaç lira para kazandın sormayacak. Ne kadar daire, ne kadar mal mülk onu sormayacak ama nereden kazandın, nasıl kazandın onu soracak işte. Ona göre dikkat edelim. Hesabımızın kolay olması için mutlaka helal kazanacağız. Ve kazancımızı da helala harcayacağız. Eşler birbirine bu konuda yardımcı olacak. Beyim ne olur helal kazanalım. Bir harcama yaparken aman beyim dikkat edelim. Ve aman hanım işte dikkat edelim. Birbirimizi uyaracağız ve birbirimizi yardımcı olacağız. Allah hepimizi muvaffak eylesin. Tabii konu çok geniş ama saat de çok hızlı ilerliyor. Saatim önümde. Sorularla birlikte ben 1,5 saat planladım. Fazla uzun değildir 1,5 saat. 9'da başladık. 10.30'da bitireceğiz inşallah. Şu an 10'u 5 geçiyor. Soru gelmediğine göre ben şeyi konuşmayla dolduracağım hani. Ama soru varsa gönderin. Çünkü buçukta bitireceğim her şeyi Allah'ın izniyle. Ve bu böyledir. Nasrettin Hoca sormuşlar, hocam kaç yaşındasın? 40 demiş. 10 sene sonra sormuş, gene 40 demiş. Hocam nasıl aradan bu kadar yıl geçti, yaş ilerlemiyor? Erkek adam sözünde durur diyor. Bir de sözümde duracak bak, saatim önümde inşallah. Evet, şimdi 3. bölüme geliyorum. 3. bölüm. Bütün uyarılarımıza rağmen, bütün anlatmalara rağmen, bak şurada şu sohbeti dinleyen bir insan ve inşallah buradan da okursunuz. Ben temas edemediğim çok ayet hadisler var vakit darlığından. Ya bunları okuyan bir insan kesinlikle bak şu kıssayı, hammalın durumunu düşünelim. Sümme letüselûne yevmeyze aninneyn. Şu ayeti düşünelim. Bak, Cenab-ı Hak yemin ediyor. Allah yemin ediyor ya. Size soracağım diyor, soracağım.
Bunu bir insan biliyorsa, inanıyorsa hiç haram. Sana deseler ki al sana bir bardak su ama içinde zehir var. Ne kadar susamış olsan bile içer misin onu? İçmezsin çünkü bilirsin ki bu zehir beni öldürür. Şimdi biz bunun haram olduğunu bilip yapıyorsak demek ki inancımız yok. Öyle inandım demekle olmuyor bu işler. İnandım demekle olmuyor. Allah-u Teala bize tam inanmayı ve o inancı yaşamayı nasip eylesin ya Rabbi. Bakın ne duruma geldik yani. Helal haram yok. Dikkat edilmiyor. Yeter ki kazanalım. Geçtiğimiz sene bir iş adamı Arafat'ta bizim yanımıza geldi. İşte akşam yaklaşıyor. Özkan işte sizinle beraber olduğumuz sene yani. Bir şahıs geldi. Başka firmayla gelmiş. Biz de Arafat'ın artık son bir saat kalmış. Tesbihat var, okuyacağız, dua yapacağız. Meşgulüm, yanıma geldi. Hoca efendi işte Allah kabul, Allah kabul etsin. Derken başladı. Ben dedi Hoca Efendi, yani Mahmud Efendi, sizin cemaati çok seviyorum dedi. Ama gelemiyorum size dedi. Niye dedim? Çünkü siz aşırısınız dedi. Aşırı bak. Ya beyefendi bak, bizim şu anda işimiz var, meşgale var, tesbihat okuyoruz. Cemaat da okuyor, dua yapacağız. Ama merak ettim dedim yani. Ne aşırılık var dedim bizim Efendi Hazretleri cemaatimizde. Ya şimdi ben gelsem size, bak şuna bak, Arafat'ta bunu söylüyor yani. Ben gelsem size bana sakal diyeceksiniz, bırakamam. Hanımı ört diyeceksiniz, örtemem. Sekreterleri kaldırın diyeceksiniz, kaldıramam. Faizi bırak diyeceksiniz, bırakamam diyor. O yüzden gelemiyorum. Ama şimdi bulunduğum yerde buna ses çıkaran yok diyor yani. Yeter ki para getir. Allah hidayet versin. Peki beyefendi dedim, bir şey sorayım dedim. Yani efendinin bu sözlerini sen aşırı diyorsun. Sakal bırakmak sünnet mi değil mi? Sünnettir. Bak söylüyor, kabul ediyor. Peki tesettür farz mı? Farz. Faiz haram. Peki böyle manken gibi sekreterler çalıştırmak. Ki ben bunu söyleyeyim, iş adamlar bana çok kızıyorlar yani. Kızsınlar, ben mecburum söylemeye yani.
Böyle sekreter olmaz. Peki bunun neresi aşırı dedin? İyi demiş ki cemaat. Neresi aşırı bunun? Bak inanıyor ama bu aşırı diyor ve yapmıyor yani. Neden? Çünkü işte bazı medya öyle bir İslam modeli çiziyor ki onlar, bu çok tehlikeli. Yani bir kısım medyanın bir Müslüman genç tipi çiziyor, bir Müslüman şey tipi çiziyor. O da insanın hoşuna gidiyor, nefsin hoşuna gidiyor. Ha doğrusu bu diyor. Onu doğru kabul ediyor, seni aşırı kabul ediyor. Sen ne desen de. Allah hidayet versin yani. Demek ki sadece inandın demek yetmiyor. Nasıl inanacaksın? Şu bir bardak su ama zehir var. İçer misin? İçmezsin. Neden? Zehirin öldürücü olduğunu biliyorsun yani. O yüzden içmezsin yani. Bütün uyarılara rağmen günümüz Müslümanlarının terk etmediği bir takım haram kazanç yolları. Bunların başında faiz geliyor. Ne yazık ki faiz. Faizli krediler ve faizli işlemler. Bunu fert olarak da ne yazık ki bırakamıyoruz. Esnaf olarak da bırakamıyoruz. Anadolu Gençlik Derneği'nin bu helal kazanç bittikten sonra iki tane daha projesi var inşallah. Onları da başarıyla yaparlar inşallah. Birisi faiz. Hakikaten bunu da müstakil olarak anlatmak lazım. Öbürü de tesettür. Tesettür. Bu da tesettür çok mühimdir. Neden bugün Müslümanım diyen hanımların, kızların bir kısmı temelli açık. Temelli açık. Hadi onlar açık. Ama bir kısmı da farza göre değil, tarza göre giyiniyorlar. Ve açıklardan daha berbat, daha büyük günahkarlar yani. O tarza göre giyim var ya. Geçen biraz oluyor işte, Ümraniye'deki bizim vakıftan beni aldılar, sohbete gideceğiz. Ön tarafa oturduk. O dört yol bir yer var işte, orada ışıkları durduk. Genç kızın birisi öyle dalmış ki yani neredeyse eğer kornaya basmasaydı arabaya çarpacaktı. Yani. Geliyor karşıdan böyle. Başını şöyle bir dolamış. Ve başının örtüsünün altında da bir şey var. Buna ne diyorsunuz? Ne? Ha, o da var. Demek ki bunda bir şey var yani öyle. O da var yani. Ondan sonra daracık, çok renkli böyle güzel demeyin çünkü harama güzel diyemeyiz yani. Öyle bir kazak, her tarafı meydanda. Onun altında da daracık yine bir pantolon, her tarafı meydanda. Telefonla konuşuyor konuşuyor geliyor. Şimdi bu kıza sorsanız ne diyecek? Tesettürlüyüm diyecek değil mi?
Ama peygamber ne diyor? Peygamber ne diyor? Kasiyatun ariyatun diyor. Sen örtülü çıplaksın diyor. Bir kadın, bir kız böyle kıyafeti babasının yanında bile giyemez. Giyemez. Oğlunun yanında giyemez böyle kıyafet. Böyle kıyafet ancak kocasının yanında giyebilir. Böyle tesettür olur mu ya? Tarza göre tesettür olmaz.